dört on yedi suları itibariyle tüm Türkiye'yi, bütün milletimizi yasa boğan Kahramanmaraş'ın Pazarcık merkezli yedi nokta yedi ve hemen ardından saat on üç sıraları itibariyle de Elbistan merkezli yedi nokta altı büyüklüğünde iki deprem yaşadık. Bölgemizdeki birçok ilimiz doğrudan deprem hasarı yaşamış, etkilenmenin dışında deprem hasarı yaşamış durumdadır. Tabii değerli arkadaşlar, hep söylüyoruz, ülkemizin, şehirlerimizin, nüfusumuzun yüzde yetmişten fazlası deprem bölgelerinde yaşıyor. Ülkemiz depremlerde çok büyük acılar çekti. Ancak bu yaşadığımız deprem Erzincan'dan sonra, Erzincan depreminden sonra ülkemizin son bir asırda gördüğü en büyük deprem felaketidir. Bölgedeki on ilimizi e, doğrudan etkilemiş, illerin birbirine yakın olması, yollardaki sıkışıklık ve örneğin komşu ilinizden yardım alamama durumuyla karşı karşıya kalıyorsunuz. Bu durum itibariyle de baktığınızda yaşadığımız süreç son bir asırda yaşadığımız en büyük felakettir. Bu felaket karşısında depremin ilk anından itibaren tüm ekiplerimiz, Sayın Cumhurbaşkanımızın da an ve an Ankara'da AFAD Başkanlığından süreci takibi, orada başkan yardımcımız, bakanlarımız, illerimizdeki yine bakanlarımız, valilerimizin, AFAD'ımızın koordinasyonunda bu süreci bir fiil ilk andan itibaren takip ediyoruz ve bu deprem il itibariyle, nüfus itibariyle baktığınızda da doğrudan on üç buçuk milyon vatandaşımızı etkilemiş durumdadır. Ee, ilk büyük depremden sonra bazı binalar yoruldu. Kısmen az hasar, kısmen orta hasar gördü. Ardından ikinci depremle birlikte yorulan ve hafif hasar alan binalar da maalesef e, yıkılma durumunda kaldı. Tabii şu an deprem bölgesinde süreci yirmi dört saat esasıyla oluşturduğumuz koordinasyon merkezlerinde takip ediyoruz. Gaziantep ve diğer illerimizde toplamda on ilimizde otuz valimiz, kırk yedi kaymakamımız görevlendirildi. Gaziantep özelinde baktığımızda şu an itibariyle beş yüz seksen bir yıkık binamız var ve depremde can kaybımız dört yüz altmış sekize ulaştı. üç bin beş yüz yetmiş yaralı vatandaşımız var. Enkazlardan onları kurtardık ve gerek Gaziantep merkez, gerek yakın illerdeki hastanelerimiz, sahra çadırlarımızda tedavi altındalar. İlk andan itibaren emin olun yüzlerce ambulansımız, sağlık personelimiz, UMKE personelimiz bir fiil gerek sahra çadırlarında, gerek hastanelerimizde vatandaşımıza her türlü tedavi imkanını sunma gayretiyle çalışıyorlar. Tabii ocaklarımıza ateş düştü, yüreğimizi dağladı ve yani bu acı tarif edilemez. İnşallah bu süreci ilk yirmi dört saat, şimdi ikinci yirmi dört saate girdik. yetmiş iki saat bizim için çok kıymetli. Enkaz altından vatandaşlarımızı biliyorsunuz daha önceki yaşadığımız depremlerde de yüzüncü saatte dahi vatandaşlarımıza ulaşmıştık. Şu an bu manada arama kurtarma ekiplerimiz, UMKE ekiplerimiz, AFAD'ımız koordinasyonunda tüm enkaz alanlarında vatandaşlarımızın yardımına koşuyor ve enkaz altından onları sağ salim çıkarma mücadelesini hep birlikte veriyoruz. Vefat eden vatandaşlarımıza ve tüm Türkiye'mize başsağlığı diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Tabii Gaziantep özelinde baktığımızda Gaziantep'teki deprem Merkez, Şehit Kamil, Şahinbey ilçeleri, yine Nizip, Nurdağ ve Islahiye ilçelerinde etkili oldu. Islahiye'de Batman ve Bingöl valilerimiz görevlendirildi. Nurdağ'da, Nurdağ'ında Şırnak ve Mardin valilerimiz ve Amasya valimiz görevlendirilmiş durumdadır. Yine Bursa Büyükşehir Belediye'miz, Şehit Kamil, Şahinbey belediyelerimiz de hem Nurdağ hem Islahiye ilçelerimizde süreci bir fiil ekipleriyle birlikte, ki bu gelen valilerimiz de ekipleriyle birlikte hem arama kurtarma hem barınma hem e, acil yardım hizmetleriyle birlikte bu hizmetleri veriyoruz. Tabii buradaki depremin özeline baktığınızda otoyolda kısmen meydana gelen çökmeler sebebiyle ulaşımımızı D dört yüz karayolundan kontrollü bir şekilde dün sağladık. Orası da kaya düşmeleri sebebiyle ulaşıma kapalıydı. İlk önce o yolu açtık. Ardından bu yoldan hem bölgeye acil yardımın ulaştırılması hem de hem Islahiye hem Nurdağı'na yardımları ve vatandaşlarımızın bu bölgeden tahliye süreçlerinin takibini gerçekleştirmiş olduk. İnşallah bu yolun ulaşıma açılması, ki burayı e, dünden itibaren tedbirli, sadece yardım araçlarının bırakılması süreciyle bir fiil takip ediyoruz. Ve buradan da yine çağrımız, mümkün olduğunca vatandaşımız D dört yüz karayolunda Osmaniye Gaziantep yolunda mümkün olmadığı sürece burada trafiğe çıkmaması, zorunluluk halindeyse yardım ekiplerimize, ambulanslarımıza, AFAD'ımıza, iş makinelerini taşıyan ekiplerimize öncelik vermelerini hassasiyetle buradan rica ediyoruz. İnşallah otoyolumuz Adana Gaziantep otoyolundaki hasarlarımızı yirmi dört saattir gerek karayollarımız gerek Gaziantep Büyükşehir Belediye'miz yoğun bir şekilde bir fiil belediye başkanımız Fatma Şahin hanımefendinin de sürecinin orada bir fiil ekipleriyle birlikte takibi neticesinde inşallah bir yarım saat sonra açımını gerçekleştireceğiz. Ve bu yolun açılmasıyla birlikte aslında tüm bölgede hem Maraş, hem Kilis, hem Şanlıurfa bölgesine yardım sürecini de hızlandırmış olacağız. Bu, bu noktada çok çok önemli. kırk beş dakika sonra e, biz şehirler arası yolu otobandan vermeye başlayacağız. Buradan da yine çağrımızı bulunalım. Vatandaşlarımız şehirler arası e, yolu e, kontrollü bir şekilde otobandan kullanabilirler. E, dört yüz yolunda sadece ve sadece yardım araçlarına ve yardım hizmetlerine kullanılmak üzere tahsisini gerçekleştireceğiz. Ve bu sayede de bu bölgedeki tüm afet çalışmalarını da hızlandırmış olacağız. Gaziantep genelinde bazı bölgelerde elektrik kesintisi, bazı yerlerde ise su alım yapılarında meydana gelen hasarlar sebebiyle merkezde ve ilçelerimizde su verilemiyor. İller Bankamız, Büyükşehir Belediyemiz yoğun çalışmaları sayesinde inşallah bugün itibariyle Gaziantep, Islahiye, Nurdağ ilçelerimize kısmi su verme işlemi başlayacak. Bugün itibariyle bu hasarlar gerek doğal yolla gerekse su yapılarındaki tahribatın giderilmesi yöntemiyle su vermeye başlayacağız. Tankerlerimiz vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını giderecek su verme süreçlerini yürütüyorlar. Depremden en çok etkilenen Islahiye Devlet Hastanemiz hizmetine devam ediyor. Burada yoğun bir şekilde hastalarımız ve yaralanan vatandaşlarımıza hizmet veriyor ve buradan da durumu ağır olan vatandaşlarımızı bölgedeki hastanelere sevkini gerçekleştiriyoruz. Sahra çadırları kuruldu. Hem Islahiye'de hem Nurdağı'nda hastanelerimize ilave üç tane Islahiye'de, iki tane Nurdağı'nda sahra çadırı kuruldu ve bu çadırlarda da acil yardım hizmetleri vatandaşımıza veriliyor. Ve dün yine büyük problemdi. Deprem sebebiyle iletişimle ilgili problemler vardı ve baz istasyonları depremden hasar görmesi, yine elektrik hatlarındaki hasar sebebiyle Nurdağ ve Islahiye'deki iletişimle ilgili problemler yaşıyorduk. Mobil baz istasyonlarımızı bölgeye sevkini yaptık ve hem Nurdağ ile hem de Islahiye ile kısmi görüşme sağlanabiliyor. Uydu telefonlarıyla, telsizlerimizle yardım ekiplerimiz yönlendiriliyor. İnşallah iki saat içerisinde de buradaki iletişim sorununu ve yine ekiplerimizin bu manada iletişimini kolaylaştıracak internet erişimini de sağlamış olacağız. Mobil baz istasyonlarının kurulumuna da devam ediyoruz. Diğer taraftan vatandaşımıza şu ana kadar AFAD'ımız koordinasyonunda gerek barınma, gerek yeme içme, İ A Ş hizmetlerini eksiksiz bir şekilde ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu kapsamda bölgemize şu an vatandaşlarımıza yaklaşık on üç bin beş yüz battaniye, beş bin altı yüz doksan iki yatak ve dört bin çadırımız ulaştırıldı. Hem Islahiye'de hem Nurdağ'da hem de merkezde çadır kurulumları başladı. Gaziantep merkezdeki sosyal tesislerimiz, spor salonlarımızda ve yine mahalle konaklarında vatandaşlarımızın geçici barınma ihtiyaçları karşılanıyor. Bölgeye şu an için hem ilave on bin, on bin çadırımız, iki bin beş yüz Islahiye, iki bin beş yüz Nurdağ, beş bin merkez olmak üzere on bin çadırın sevkiyatı sürmekte. Gelmesiyle birlikte belirlediğimiz çadır kent alanlarında kurulumu sağlanıyor. Yine bölgeye bin konteyner sevkiyatı başladı. Bu kapsamda Nurdağ'ında, Islahiye'de belirlediğimiz geçici barınma alanlarındaki kaymakamımız takip ediyor. AFAD'ımız yine koordinasyonunda bu geçici barınma alanlarına da vatandaşlarımızı gelen konteynerleri yerleştirmek suretiyle vatandaşımızın buradaki iskanını sağlamış olacağız. Arama kurtarma hasar tespit çalışmalarımız e, bin beş yüze yakın arama kurtarma noktasında çalışmamız var, enkazımız var. Dolayısıyla bu noktaların hepsinde bugün itibariyle çalışmalar başladı. İş makinalarımızın sevkiyatı yine bölgeye yoğun bir şekilde gerek ekskavatör, gerek mobil vinç, gerekse alet, edevat, jeneratör, kırıcı bağlamında bütün iş makinelerinin sevkiyatı yapıldı, yapılmaya devam ediyor. Yine bölgenin ihtiyacı olan e, bugün iş makinelerimiz gelmeye ve geldikçe de sevkine devam ediyoruz. Tabii burada hasar tespit çalışması çok çok önemli. Hala kritik dönem içerisindeyiz. altı bin yüz yirmi personelimizle, jandarmamız, askerimiz, emniyetimiz, AFAD'ımız koordinasyonunda, AFAD gönüllerimizle, diğer gönüllerimizle, diğer arama kurtarma ekiplerimizle, bütün Türkiye'den gelen arama kurtarma ekiplerimizle, bölgeden yine itfaiyemiz, belediyelerimizin ekipleriyle birlikte yoğun bir şekilde arama kurtarma faaliyetleriyle vatandaşımızın yanındayız. Her depremde olduğu gibi. Yine hasar tespit çalışmalarını bütün illerimizde, on ilimizde başlattık dün itibariyle ve bilhassa depremin yoğun yaşandığı Gaziantep, Kahramanmaraş, Hatay, illeri başta olmak üzere diğer on ilimizde de ekiplerimiz bir fiil binalarımızın hasar tespit çalışmalarını yapıyorlar. Burada da gerek jandarmamızla gerek Milli Savunma Bakanlığımızla eşgüdüm içerisinde insansız hava araçlarıyla bugün itibariyle, dün hava şartları elverişli değildi. Bugün itibariyle hava uçuşlarımızı yapacağız ve inşallah bugün akşama genel bir fotoğrafı da, enkaz fotoğrafını zaten biliyoruz ama bütün şehirlerdeki hasarı da çıkarma adına süreci yürütüyoruz. Önce en yakın bölgelerden başlamak üzere e, bütün arama kurtar, kurtarma faaliyetlerini desteklemek adına gerek TOKİ'miz, gerek İller Bankamız, gerek Emlak Konut Genel Müdürlüğümüz, gerek mimar mühendislerimiz bir fiil burada e, ekiplerimizle eşgüdüm içerisinde tüm illerimizde hasar tespit çalışmalarını yürütecekler. Yine şantiyelerimizde bütün iş makinalarını, ekip, ekipman, vinç, dozer, ekskavatör, kamyon, yükleyici iş makinalarının mobil mutfak, lazer tarayıcılarımız gibi tüm te- ekiplerimizi burada koordinasyon merkezleri vasıtasıyla sahaya dağıtıyoruz. Buradan vatandaşlarımıza ricamız şudur. Artçı sarsıntılar devam ediyor. Yani e, sadece Gaziantep özelinde iki yüzün üzerinde artçı deprem meydana geldi. Genel pardon. Genel iki yüz bir değil mi? iki yüz bir iki yüz bir artçı artçı deprem meydana geldi ve bu depremlerde de, ki bu artçı depremlere de baktığınızda şiddeti altının üzerinde dahi artçı depremler yaşadık. Bu altın üzerindeki bir artçı deprem bizim daha önce yaşadığımız depremlerle kıyas açısından söylüyorum. Ee, oradaki en yüksek şiddetli deprem noktasında buradaki artçı depremi yaşıyoruz. Örneğin Elazığ, Malatya altı nokta iki miydi İsmail Bey? altı, altı, iki, altı nokta altı, beş nokta sekiz depremleri yaşadık ve bu depremlerdeki en yüksek sarsıntıyı burada artçılarda daha da yükseğini yaşıyoruz. Dolayısıyla hasarlı evlerden vatandaşlarımız kesinlikle uzak durmalıdır. Ee, bu noktada Geçici barınma alanlarına vatandaşlarımızı barınma ihtiyacını, beslenme ihtiyacını giderecek çalışmaları zaten yürütüyoruz. O yüzden hasarlı binalara asla ve asla içeriye vatandaşımızın girmemesini özel önemle istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Arama kurtarma ekipleri başta olmak üzere tüm arama kurtarma ekipleriyle ilgili e, trafiğe mümkün olduğunca vatandaşımızın çıkmaması. Çünkü burada arama kurtarma faaliyetlerini hızlı verebilmemiz adına, vatandaşımıza hizmetleri çok daha hızlı ulaştırabilmemiz adına gereksiz trafik yükünden kaçınılmasını önemli rica ediyoruz. Resmi kanallarımız, AFAD'ımız, ilçelerimizde yine koordinasyon merkezlerimiz dışında asla ve asla hiçbir habere itibar edilmemesini önemli rica ediyoruz. Yetkililerden gelen uyarılar ki burada yine AFAD'ımızla Gaziantep genelinde uyarı mesajları atıyoruz. Uyarı mesajlarıyla birlikte gelen bu mesajlara dikkat edilmesi, bu mesajlara uyarılması, uyulması noktasında yine altını önemli çiziyoruz ve yetkililerden gelen tavsiyeler dışında hiçbir kaynaktan gelen bilgiye itibar edilmemesi, tüm afet alanlarındaki arama kurtarma koordinasyonunu, yine barınma koordinasyonunu biz AFAD koordinasyonunda yapıyoruz. Dolayısıyla AFAD koordinasyonu dışında e, herhangi bir koordinasyona müsaade etmeyeceğiz ve bu noktada AFAD koordinasyonuyla hareket edersek daha hızlı yardımlarımızı ulaştırabiliriz. Aziz müste- e, milletimiz müsterih olsun. Sayın Cumhurbaşkanımız, devletimiz tüm imkanlarıyla afet bölgesindedir. Biz hiçbir afet bölgesinde vatandaşımızı açta açıkta bırakmadık, yalnız bırakmadık. Onlarla birlikte üzüldük, onlarla birlikte sevindik ve bu afette de, Gaziantep'te de, Hatay'da da, Adıyaman'da da, Kahramanmaraş'ta da yine milletimizle seksen dört milyon büyük Türkiye ailesiyle inşallah bu afetin de üstesinden hep birlikte geleceğiz. Hep birlikte yaralarımızı saracağız. Önce enkazdan vatandaşlarımızı kurtaracağız. Ardından hasar tespit çalışmalarıyla hasar tespitlerimizi tamamlayacağız. Vatandaşlarımıza geçici barınmalarını, ardından kalıcı barınmalarını da daha önceki depremlerde nasıl yaptıysak yine devletimizin gücüyle, Milletimizin desteğiyle yapacağız. Milletimiz müsterih olsun. Devletimiz sahadadır. Bir fiil bütün ekiplerimiz cansiperhane bir şekilde AFAD'ımız, Kızılay'ımız, jandarmamız, emniyetimiz, bakanlıklarımız, tüm ekiplerimiz sahada bir fiil çalışmaktadır. Çalışmaya devam edecektir ve burada ne eksik varsa bu eksikleri de an ve an gidermek suretiyle vatandaşlarımızla birlikte bu afetin de üstesinden geleceğimizi ifade ediyor. Bir kez daha aziz milletimize ve tüm Türkiye'ye başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Başımız sağ olsun.